Onlar da şimdi çiftleri satılıyor. Kenarları bunlar var. Orada var. Bir dönüm sulamayla çiçekler bak. Demek ki bak sondajla batmış. Yani adam basa kasa yani.
İşte bak bunlar yeni kendine geliyor Mustafa.
Bunlar üzümden ekmekten doyardık biz ya. Değil mi?
Evet, evet.
Üzüm oldu, ekmek oldu bu.
Helvayı görseydik.
Küçük çocuk olsaydı.
Komşu kız. Tarık nere? Ben görmedim varsa.
Üzüm bahçesini atalardan kalma, atalar 1950 yıllarında başlamışlar bu üzümün bahçesine, üzüm bahçesine. Ve 80'li yıllarda Sabırlı köyündeki üzüm bahçeleri <clears throat> kurumaya başladı. Bu kurumanın sebebini atalar fabrikanın sinter bacasından olduğunu tahmin ediyorlar. Kesin de bir şey yok da oradan tahmin ediyorlar. Ve köyün %90'ından fazlasında üzüm bahçesi vardı. Şu anda bir veya en fazla iki kişinin üzüm bahçesi kaldı. Biz de atamızdan kaldığı için yadigar körletemedik. Devam ettirmeye çalışıyoruz. Babadan oğula geçti. Ben üçüncü nesilim. Artık bundan sonra da herhalde bu nesil, benden sonraki nesil devam ettirmez gibi geliyor zaten. Bu şu anda üzüm bahçemiz 1,5-2 dönüme yakın.
Üzüm bahçesi. Yaklaşık bir sıra deriz ona. Sırada 30 adet sıra var burada. Yaklaşık üzümler iyi olduğu zaman 1,5-2 ton civarında üzüm elde ediyoruz. Pazarlamasını biz manavlara yapıyoruz. Manavlar da halka satıyorlar tabii. Bizim pazarlama sorunumuz yok. Çünkü karaçatlak üzümü olmadığı için bir tek biz kaldık. Mecburen eski 40 yaşın üzerindekiler bunu zaten biliyorlar yani. 40 yaşın altındakiler bilmiyorlar ama yani bunun hususi vatandaş karaçatlak üzümü olarak manavlardan istiyor. Bakımı Mart ayında bunun budaması yapılır. Mart'tan sonra her 15 gün, 15-20 günde bir ilaçlaması yapılır. İlaçlama göz taşı ve kireçle olur. Bunun külleme diye bir hastalık var. Bu hastalığa yakalanmaması lazım. Hastalığa yakalandığı zaman üzümler birden kül olup gidiyor yani.